2004-2005 yılında İzmir'de sizin meslektaşınız Sayın Uluhan Hasdağlı o zaman da işte Kayseri'de bir takım av uçaklarının gömüldüğüne dair bilgiler kendisi tespit etti hatta detektör cihazla 1992-93 yıllarında. O zaman Hava İkmal ve Bakım Merkezi'nin komutanı onun bir akrabasıydı ve o subayla izin alıp detektörle alana çıktı ve tespit ettiğini. O alan o zamandan bu yana hiç bir değişiklik olmadı ve çok geniş bir alan hatta. Ayrıyeten Kayseri'de dağ depolar diye bir yer var. Ve o depolar içinde farklı tip uçaklar ve parçalarda, cihazlarda bulunuyor orada. 1998 yılında bir arkadaşlarımız var. O da Kayseri'de yaşıyor. Sayın Rıfat Bayrak. Kendisi Uçan Türk dergisinde bir makale yazdı. Bu Focke-Wulf FW-190A3A tip uçaklarla ilgili. Kendisi de onlar Kayseri'de gömüldüğüne dair bilgiler de aktardı. Bir hava yüzbaşı pilot Taceddin Gökdeniz'in yazdığı makalede kendisi yaz 1948 tarihinde Bursa'da konuşlandırılan 5. Tayyare Alayı'ndan 36 adet Focke-Wulf 190 tip uçaklarda Kayseri'ye gitmek üzere, uçmak üzere kalktılar. O 36 adetten bir tanesi Eskişehir'de acil iniş yapmak zorunda kaldı. Bir sıkıntı vardı uçakta. Diğerler hepsi Kayseri'de çok ters, çok kötü hava şartlar içinde uçarak Kayseri'ye ulaşmışlar. Şimdi malum bir Marshall Plan vardır. Yani Sovyet Birliği ve komünizmin yayılmasına karşın bir önlem. Amerika'dan gelen ekonomik ve askeri yardım plan çerçevesinde yüzlerce uçak ve cihaz Türk hükümeti sunmuş bulunuyordu. Ve tabii ki yetkililer de, Pentagon'daki yetkililer de herhalde dediler ki bu malzemeler size hibe ediyoruz.
Yüzlerce uçak, eğitim, av, bombardıman, irtibat, yüzlerce uçak hibe edeceğiz. Yalnızca şu sizin hava kuvvetlerinde kullanılan Alman menşeli Focke-Wulf uçaklardan rica ediyoruz. Onları da yok edeceksiniz. Ve dile getirmişler, yani çok hasar uğradık o uçaklardan. Bunlar görmek istemiyoruz artık. O Focke-Wulf tipi uçağı da çok müthiş bir uçaktı aslında. 2005'te Ankara Genelkurmay İletişim Daire Başkanlığı'nda ilettim zamanında 2005 yılında ama pek kulağa asmadılar. Herhalde benim yabancı oluşumdan dolayı. Yazılı hem de girip oradaki nöbet subaylarla görüştüm. İşte İsmail Akbay, NASA'da çalışan ilk Türk yöneticisinin adına bir havacılık ve uzay bilimler müzesi kurmak istiyoruz. İstanbul'da bir Hisart adlı bir müze var. Hisart Müzesi'nin sahibi Sayın Necat Çuhadaroğlu kendisi Amerika'dan bir müzayededen bir Alman av uçağı satın aldı. Türkiye'ye getirip restore ettiler. Şu anda müzede bulunuyor. Messerschmitt Bf 109 tipi uçağı, müthiş bir uçağı. Kendisi bu uçağın lansmanını yaparken de ilettim, dile getirdim. Yani madem böyle bir uçağı Türkiye'ye getiriyorsunuz, bunu aslında bir vesile olsun. Kayseri'deki gömülen uçaklarda bir girişimde bulundum. Kendisi Milli Savunma Bakanlığı'yla, Başbakanlığı'yla gerekli yazışmaları da başlattı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Maslak kampüsündeki mekanda mümkün olduğu kadarıyla bunu el birliği, işbirliği ile birlikte bir İstanbul'da İsmail Akbay Havacılık ve Uzay Bilimler Müzesi hep beraber Osmanlı, Selçuk ve Cumhuriyet döneminde kapsayacak bir müthiş bir müze yapmak isteriz. Gömülen uçak tipi bu Focke-Wulf 190. Tesadüfen bu çizimleri yapan. Of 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 of.